Yüce Tarikat'ın 1400 yıllık tasavvuf yolculuğu. İnsanları hakka davet eden ve saadet yolunu öğreten Yüce Tarikat, 1400 yıllık tasavvuf yolculuğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlı mürşitler silsilesiyle sürdürmektedir. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz sohbetlerinde silsileye bağlılık olan intisabın önemi üzerinde sıklıkla durmuş ve şöyle açıklamıştır. Öyle bir mürşidin elinden tutacaksın ki o mürşit de kendi şeyhinin elinden tutmuş olacak. O da kendinden bir öncekinin elinden tutmuş olacak. Böyle birbirine ta Resulullah'a kadar ekli olacak. Arada bir açıklık olmayacak. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet hepsi Mevla Teala'dan Cibril-i Emin vasıtasıyla Resulullah'a geldi. Ondan Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e, ondan Selman-ı Farisi'ye hep böyle ondan ona ekli olarak geldi. Günümüze her asırda büyük velileri birbirine bağlayan silsile vasıtasıyla ulaşan tarikatın temeli zühd anlayışına dayanır. Zühdü geniş manasıyla ele aldığımızda bu müessesenin geçmiş ümmetlerde de var olduğunu görürüz. Özellikle hakkında ibretlik dersler rivayet edilen geçmiş ümmetlerin abidlerinin haberleri zühd hayatının varlığına birer örnektir. Dolayısıyla zühd, Hazreti Adem'den itibaren dünya hayatının geçici olduğu idrakiyle ahireti önceleyen ve ebedi kurtuluşu hedefleyen kulların hayat tarzı ola gelmiş ve risalet boyasıyla boyanan sahabe-i kiramdan zirveye ulaşmıştır. İlim ve zühd hayatını bir bütün olarak sürdürmeyi düstur edinen tarikat büyüklerinin yolu da tarih içerisinde büyük velilere nispetle çeşitli isimlerle anılmıştır. Altın silsilemiz Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tan Ebu Yezid el-Bestami kuddise sirruhuna kadar Sıddıkiye, Ebu Yezid el-Bestami kuddise sirruhundan Abdülhalik Gucduvani kuddise sirruhuna kadar Tayfuriye, Abdülhalik Gucduvani kuddise sirruhundan Muhammed Bahauddin Şah-ı Nakşibend kuddise sirruhuna kadar Haceganiye, Muhammed Bahauddin Şah-ı Nakşibend kuddise sirruhundan Ubeydullah el-Ahrar kuddise sirruhuna kadar Nakşibendiye, Ubeydullah el-Ahrar kuddise sirruhundan İmam-ı Rabbani kuddise sirruhuna kadarsa Nakşibendiye-i Ahrariye olarak anılmıştır. İmam-ı Rabbani kuddise sirruhundan Şemseddin Mirzacan Canan-ı Mazhar kuddise sirruhuna kadar Nakşibendiye-i Müceddidiye olarak anılan tarikatımız, ondan Mevlana Halid-i Bağdadi kuddise sirruhuna kadar Nakşibendiye-i Müceddidiye-i Mazhariye, Mevlana Halid-i Bağdadi kuddise sirruhundan sonra ise Nakşibendiye-i Müceddidiye-i Halidiye olarak anıla gelmiştir. Bu adlandırmalar tarikatın usul, edep ve erkanında söz konusu olan bazı inceliklere göre gelişmiştir.
Yüce Tarikat, Ali Haydar Efendi Hazretlerimizden Mahmud Efendi Hazretlerimize, ondan Hasan Efendi Hazretlerimize ve ondan da Şeyhimiz Fikri Efendi Hazretlerimize elden ele intikal ettiği gibi bu şekilde devam edecektir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.